Bizim ilanımız yanlış anlaşılmış filan demiş bunlar. Öyle göndermişler bunları.
Hmm. Valla endüstri mühendisi var ya, 10 numara mühendisi. Keşke onu okusaydım. Oturuyorsun planlama, satın almaya bakıyorsun.
Ben yüksek lisansı orada mı yapsam diye düşünüyorum.
Zaten %90'ı kız.
Ya
Bu iyi olur ha.
Böyle şey başvurmadan önce
Okumayın artık, bir sike yaramıyor. Okumayın bir bok.
şu
ben yüksek lisans yapacağım inşallah. Bakalım.
o endüstrinin bölüm başkanı bir ara bizim derse girmişti lojistik diye.
Bir boka yaramaz.
Öf.
Orada beni tanıyor, sınıf azdı. Hatta adamla Starbucks'ta falan oturduk. Denk geldi de. Unutmadıysa 2 yıldır. Ona gidip danışacağım.
Ali Baba sen Ağustos'ta mı celbi bozduruyorsun?
He, Ağustos'ta bozdururum herhalde.
Şey diyorlar kanka, Ağustos'ta celbi bozdurursan rütbeli gitme ihtimali yüksekmiş. Ama bu info ne kadar doğru hiçbir fikrim yok.
Onu geçen sene ben de arkadaşımdan duydum.
Kim diyor onu?
Bizim arkadaş dedi de o da Ağustos'ta celbi bozduracak.
O şeyden dolayı demiştir. Eylül'de Ağustos celbine gitmeyeceğim ben ya. Ağustos'ta tecil bozdurup Eylül Ekim celbine gideceğim.
Kasım celbi çıkmıyor mu ya? Ağustos'un 31'ine kadar bozdurursan Kasım'da gidiyorsun aynen.
Kasım da olabilir işte yani neyse. Ekim Kasım o civarlar.
Çünkü ben de şimdi bozduracağım.
Arkadaş dedi de kanka ne kadar doğru info bilmiyorum.
Ağustos celbinde yurtlara gitme ihtimali daha yüksek olamaz. Çünkü zaten milletin şeyi Haziran'da bitiyor amına koyayım. Haziran sonunda tecil bozduranı Ağustos'u alıyorlar. Yani yığınla adam olacak ama okul bitti askere gideyim uzun dönem diyen bir sürü adam olacak.
Ve oy,
Ama sene başı olarak düşünülebilir Ağustos. Belki geçen seneki rütbeliler döner falan filan.
Sen de mi askere gideceksin Alik?
Hmm,
Anladım. Peki
Kardeşim sen askerliğe ne dedin?
derim herhalde de bilmiyorum bakacağım.
ben mi?
Ha.
Bir Temmuz'a bağlı.
Bedelli dedim.
Ah,
ha, harbi bedelli mi gideceksin yoksa uzun dönem?
Evet.
pem, pembe tezkereli.
Bedel şey bordo.
<laughs>
Bordo paralı. Az önce arkadaşımın askerlik uğurlaması vardı. Bedelli gidiyor. Anasını satayım pasta kestik, kına yaktık, düğün çaldık, havaya atıp tuttuk.
<laughs>
Lan uzun dönem git.
Uzun dönem gitse
Ha aynısını dedim. Babasının yanında dedim. Bu uzun dönem gitse ne yapacaktınız amca dedim.
<laughs> kurban falan kesecekler.
Olsun.
Bir de hepsinin evi yakın biliyor musun?
Biri kız yazmış ya abisine şey diye.
Gitme gitme. Evet.
Abisi kıza yazmış. Kütahya'da 24 gün yapıyormuş. Şey diye.
He.
Abi rahat uyuyayım şeyde diye <laughs> nöbette.
Güzelliği nedir amına koyayım ya.
Biri Kütahya'da yapacak, bir de Ağustos'ta gidecek var.
Pentamız var ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
O da Ankara'da.
Bizim elektrik elektronik mühendisi şimdi sahada, o askere gidip istifa etmeyi düşünüyor. Öyle planları var. Eğer öyle bir şey olursa beni sahaya gönderirler.
Doğru karar.
O da işine gelir herhalde.
Oğlan bir aydır Kayseri'de değil. Ne işime gelecek? Ben öyle sanıyordum. İşte Muzo'yla bazen konuşuyoruz diyorum. Saha mı güzel üretim mi? Saha diyor.
Üretim ya. Üretim.
Tam bak bunu dedi oğlan. Biz 1,5 ay önce falan böyle dertleştik bununla. Dedi ki saha daha güzel, kimse karışmıyor falan dedi. Yemin ederim 1,5 ay önce bunu konuştuk. Adam sürünüyor şimdi. Gece dörtlere gidiyor, çatılara çıkıyor, arıza yapıyor.
Ya. Hayırlısı.
Bence sahanın tek güzel olduğu şey pazarlamacı. Sabahtan akşama kadar yiyorlar.
Ne diyor kanka? Sen de arkadaki canı al abi.
He, pazarlama on numara.
5 yıldız otelde kalıyorlar.
Ama onun da stresi var ya. Müşteri kaybetme, müşteriyle uğraşma.
Tabii canım.
Bu bizimkiler ne çekiyor?
Maaş, onun maaşı az, primi yüksek.
Monitör.
Ben
Bizdekiler şeymiş sanırım, 4000 lira alıyorlarmış satış temsilcileri, bir de %2 prim. Mesela 10 bin dolarlık iş yapıyorsa %2'sini kendi alıyor.
bazen sen de gidebilirsin dedi ileride. Şimdi olmaz da dedi müdür. İşte
Ağzını iyi laf yapıyorsa, ürünleri iyi biliyorsan kesinlikle yap.
ben anlamadım ki ne yapacağım. Bir perşembe gideyim de.
Vur kanka. Ona kadar ölmeyin. O bizi üzebilir ya.
Ölüyorum.
Ölecek mi? Evet ölürdü. Güzel. Altı olak.
Altı olursak bir şeyler deneyebiliriz de.
20 öyle 30 yaralı hissediyorum ben orada.
Daha hiç kan dökülmemiş ha.
Aynen aynen. <laughs>
Gel gel canına. Milyonlar gitsin kanka gel.
Oğlum, kayayım ben nasıl yetişeyim
Can da fullmüş zaten.
Kaya kaya kayarsan da ya.
ya. <laughs>
Adam da da.
Adamlar yemin var. Kanka sen ne yapıyorsun? Ha? Öldü.
Ama ölüyorum.
Adam öldü Müge Hanım. Şurada adam var. Sen ne yapıyorsun?
Hmm.
Bir şey ya ölmemiş.
O Talat sen Kassadin mi
Korktum ya.
Ana.
oynuyorsun?
He kanka.
Tamam.
Güzel oynuyor lan Telat Kasat.
E kanka Talat'ın Kassadin'ini beğeniyorum ya.
Bitti oyun baba. Dopa.
Tryhard olduğu zaman onu alıyor.
Şuna dikkat edin. Heh, tamam gelmemiş. Hadi abi altı olaydı hayırlısını.
Hayır hayır hayır.
Aa, altın olmuş. Yalnız fena dürtülüyoruz ha.
Valla ben de dürtmeye çalışıyorum da pek iyi sonuç vermiyor ya.
Abi ama.
Tabii.
Daha seri dürtüyor.
Can alamıyorum ki adamlarda.
Uy.
Aman ha. Tamam babanın ultisi açıldı. Şimdi karşıda 20 öyle 30 yaralı seyredin. Gireyim keseyim mi ya?
Git.
Hı. Abi senin ulti patlamadı.
Ama harbi.
Abi ben bunun Zonya'sına başlarım şimdi ama.
Ben ölüyüm de. Ha iyi en azından ölüm bir işe yarasın.
Oy. Geldim.
Dirim zaten bir işe yaramadı.
Dur bakayım. Çok güzel be. Sen bu oyunu oynuyorsun Gülbeniz be. Dur dur
Ultiyi çok yanlış
<laughs>
dur dur dur.
attın dur ha.
Öldü öldü dur. Kayısı öldü dur.
Kanka ben adam girmez dedim de adam girdi içeri ya.
Tamam da sakin.
20 tane ulti aldım.
Çok unlucky oldu oraya.
Güzel güzel ulti aldım.
Aa, ben bir altı olayım siz beni bir de o zaman gir.
Çaktırmadım.
Kanka güzel ulti. Gireceğim mi? Güzel ulti kanki. Gireceğim mi harbi?
Bu adam vuruyor ha.
Beni keser.
Hı. Tamam güzel. Ben girip ölmem lazım ya.
İleriye oynuyor.
Bana anlamadım canım.
Öldüm ya. Neyse geç öldüm. Şimdi bana ne lazım babuş? Bu canının kalkanı. Bana bir alt yapamaz büyük ihtimal. Yetenek hızını aban. Tam bir bunu alsak fena olmaz.
Ama seni.
Bunu al.
Gel gel gel. Lan ben keserdim.
Bedelini ödedik içimize.
Yani.
Teşekkürler. Hemen can basayım.
Ben yine aralarına gideyim öleyim mi ya?
Neyse neyse dur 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 ben şunları bir dürteyim.
Kim geldi?
Selam can.
Merak etme.
Oo
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
selam.
Aynen aynen canım aynen.
Ne yapıyor?
Ananın ya.
Kartop geldi.
Adam arada kartopun öldü. Tamam canına şeyini harcadı. Şimdi kanka sen çok oynuyorsun ama burada. Ben öperim seni ama.
Ultim geldi.
Kanka ben aralarına gireyim ölüyüm. Ondan sonra siz girin. Da
Ay canına öldü o. Öl kanka eyvallah.
tamam.
Abi.
O bana girecek.
Aa yetişmedi lan.
O adam hala bana oynuyor. Lan giremiyorum.
Kanka bir iki Q attım ama yetmedi.
Tam mana yok.
Sıçtık ya.
Kanka şey şurada bekliyordu ya.
Can basacağım.
Dur dur tamam tekrar.
Giremedim ben.
Bir daha.
Harbiden. Benim ulti de geliyor. Çok iyi attım.
Bu.
Ya kanka sen ne yapıyorsun ya? Güzel olsun.
Kendine geldi. Oy.
Keserim.
Alik sinirli. Ultim var. Ulti attım. Ama yok.
Oğlum manam yok lan.
Abi. Canı aldılar ya.
Tamam Ali kesti ya.
Uy. Alik yargı.
Ali Baba.
Tamam. Sur.
Tamam ben tankladım öldüm.
Ali Baba. Dur Alik.
Tamam benim kilim Cana'ya gitti.
Ananı Alik. Alik.
Alik.
Niye sesin çıkmıyor lan mal?
Can basacağım diyordu.
Şey çıksana kanka.
Konum kapalıymış ya.
Alik o da evine odaklandı diyecek.
Onun ismi neydi ya? Dur.
Ali bir şeye odaklanmaz ki ama.
Kanka neydi lan o ismi? Yılan diş çık kanka. Karşı full şey.
Bana mı diyorsun?
Tek geçen. Aynen aynen.
Hı hı.
Lan dişi ne amına koyayım ya.
Kanka kalkanlı olanlara fazla vuruyor.
Öldük de.
<laughs> Yılan dişini.
Harbi ikimiz öldük ha.
Lütfen.
Tamam baba geldi. Ultisi de var.
Ama sen şakasın ya.
Oy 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 oy. 20 öyle 30 yaralı orada seyret.
Ne anla diyor bu ya.
Tamam canına kalkanını kullandı. Öldü mü?
Beni al Alik. Alik öleceğim.
Alik geliyor.
Kate Kate.
Alik. Alik öleceğim. Alik.
Tamam ulti aldım. Tamam gel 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 ulti aldım gel.
Öleceğim.
Şuna vur şuna.
Kanka önümdekini görsem vuracağım da.
Headshot.
Ya Cana,
Ah o cam basamadım.
Çık kız çık.
ya Kate vurarak kesti ya.
Nasıl çıkamıyorum?
Benim mana yetmiyor ya.
Geliyorum bir de su alayım.
Liandry'nin yakı rasat vermiyormuş bu arada öyle.
Benim mana yetmiyor ya. Yanlış ürün girdik.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Kaysa W geliştirmiş ha.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha.
Görüşürüz kanka, Allah'a emanet. Dur bakayım.
Hadi
Gireyim mi ben?
kanka eksiyiz.
Bir. Lüks almaya gitti.
Öldü bir. Abi ultiyle giremedim ya. İkinci ulti dönmüyor sağdaki süresi lazım.
Onlar gelecek.
Adam mı eksikti? Morelle var.
Gelecek.
Uf.
Ay gel.
Hoş geldin.
Sıkıntı yok.
Hoş bulduk. Ha, ölmüş.
Devam.
Ananı avradını ananı avradını ölüyorum.
Abi şaka gibi ya.
Ah.
Adamların canı gitmedi. Ben ulti attım ya.
Ya Cana fena kalkan atıyor ya.
Çok hem de.
Bak aşırı baksana şu adamların hepsi bariyer girmiş anasını satayım. Cana'nın kalkanıyla şey oluyor. Bu da AP çıksa ya tek atarız aslında da.
AP'yim
Ha tamam.
de biraz vurmuyor daha.
Kubi direkt Rabadon alman lazım kanka. Farklı bir alternatif yok yani.
Alırız ha.
Yatıracağım onları dur. Baba altı oldu. Hemen kanka aynen öyle.
Altı mı olduk? Oğlum 11 olduk lan.
Market öyle. Gel gel gel.
Hı.
Harbi.
Ali dur Ali.
Cana gel, cana gel.
Dur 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 bakayım.
Halik oynuyor ya.
Şaka gibi ya. Ha öldü. Ha.
Ah,
Çok güzel kanka. Kestiniz onu da.
Devamı gelmedi.
Flash at.
Ulti almadı. Tamam nice.
Yok mu?
Tertemiz.
ah.
Burada bir kartuş ultisi olaydı iyiydi.
Güzel güzel. Çok güzel. Tamam o da öldü.
Ben satacağım şimdi.
Çok güzel. Nice. Aldık aldık.
Tamam. Benim E'de olmasa rakipleri öldüremeyecektik he.
Hı.
Bu.
Geliyorum.
Sen bitsin babuş. Ondan sonra ben moralle çek. Nice.
Ona duvar atarım.
Tamam 1,5 saniye güzel.
Birazdan tek seans hizmetim başlayacak ya. Kanka adam E atacak bu arada.
Tamam aldık abi.
Aa geldim. Gireceğim mi kanka arkaya?
Ultisi yok ki onun.
Ben biraz dursam ne olur ki ya? Aynen canım aynen artık söyle. Arkayı teklerim bu arada. Ne yapalım girelim mi?
Aa, aba.
Geldim.
Ya can basamam.
Tuttum. Gireceğim. Gireceğim.
Aman Allah'ım.
Arkayı arıyorum sadece.
Hadi be. Kaçırdım lan.
Jana.
Kanka manam yok.
Aç aç.
Manam yok.
Aa, aa, ya ben niye ölüyorum ya?
Oo. Oo.
Ya adam iki defa Zhonya bastı. Şey de sokmuyor ki içeri anlamıyorum ki ultim bozuluyor. Herhalde şeydeki ya.
Kaysa AP değil mi? Aynen.
Gir.
Kaysan ultisi ne?
İşaretlediği adama atılıyor.
Hmm.
Girip keserim. Kestim hatta. Tamam bir kalkanı aldım. Sokmuyorum adamları.
Dur canım yok.
Abi şaka gibi ya. Tamam arkanın canı az ya. Adam sadece düz vuruyor ya. Şaka gibi.
Düş ya.
Flash atacak.
Düş ya. Bir git ya. Bir git. Yallah.
Tamam, çok da yakın değilmiş.
Rabodan kim çıksam ne yapsam.
Oy.
Tamam benim sıçram var. Öbür TF'de engage atarım.
İrelia doğdu ha.
Ben keseriz bu arada. Burst'lüyüm mü ben? Ama adamlar da oluyor. Neyse azıcık geri oynayayım. Adam girer mi şuraya? Tamam. Ulti koydum.
Polat kanka ne güzel sattın öyle ya.
Tamam ulti aldım. Ben de girip keserim hatta da.
Benim ultim 30 saniye var. Bak ben aralarına gireyim öleyim. Ölüm dirimden daha fazla iş yapıyor zaten.
Ben bir boka yaramıyorum.
Şunu bir önde yakalar. Tamam güzel.
Ya senin varlığın yeter.
Tertemiz. Aa benim bir manam almam lazım. Ali çok güzel girdi.
Lan oğlum gene failledik ya.
Geldim can ananı.
Kesin kesin onlar. Tamam.
Ali, Ali, Ali.
İleride öldüyse de okey. Tamam kes.
Oy. Hadi.
Çok iyi be nice.
Penta penta.
Penta. Gir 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 gir.
Kanka be.
Ali, Ali,
Ver pentayı.
Uy. Helal be.
Ali sana can basmaya geliyorum.
Oy.
Ali olmasa kaybettiydik bunu.
Harbi.
Her zaman öyle değil mi zaten Kubi?
<laughs>
Adam haklı. <laughs>
Kardeşim helikopter.
Adam keri.
Ali bak şu minyon bana vuruyor, benim canım azalıyor.
Şey yok.
Azıcık vursana.
Kes.
<laughs> Kesemiyorum. Düz vuruşum hiç hasar vermiyor.
86.
Adamın canını fullledik.
Değil mi?
Bak hele nankör.
Nike.
Ay.
Ölüm istiyor herhalde ya.
Ah.
Ya dur dur dur.
Hayır.
Aga.
Kaç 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 kaç.
Tamam sokmuyorum.
Aba ulti attı geliyor.
Tamam.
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 Yavaşlattım adamı. Benden uzak dur.
Kubi.
Benden uzak dur kız. Benden uzak dur.
Ana oha buraya nasıl sıçradı?
Sana kız.
Talat kaçabiliyorsan kaç. Ama öldük galiba değil mi?
He. Ölmedik ölmedik. Sen rahat kal. Ben de. Kanka geleceğim mi? Gel. Öldü lan o. Öldü öldü.
Bu. İrelia fena ya. Adam şu kuvvet üstüne şey almış baksana. Bu item üstüne bu item almış yani. Ne?
Burst attım ölür de. Oğlum düştü mü lan? Ha, tamam öldü kanka.
Yok yok.
15 saniye sıçram geliyor. Öldü ora. Tamam öldü bunlar. Selamünaleyküm kanka. Ne kanka öldün ki sen. Tamam.
Oğlum.
Lan
Gel buraya gel. Tamam o da sattı. Yatırın abi. Çok güzel.
Bu ne ya? Bu ne la? Bu ne la?
Dur Alik Alik dur Alik. Yani siz nereye gidiyorsunuz?
Yani Zhonya çektim. Okey. Büyülen çekim var mı? Yok. Okey. Furkan Rabadon mu? Şey mi kanka? Zhonya mı?
Kanka ben olsam Rabadon alırım.
Oynayana oğlum top musun ya? Arabada dursun.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ulti ne süresi de olmuyor oğlum.
Yok hani şeyden dolayı diyorum. Talat sen agresif oynuyorsun kanka ama araya gir Rabadon al birini tekle en azından yani.
Geldim geldim sıra kadar.
Oyna, oyna.
tamam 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 tamam. Tamam.
Geldim.
Tamam.
Sıçram da var.
Hah, hah.
Onlar öldü ya. Ya adam ölmüyor.
Harbi.
Adam ölümsüz be. Soraka
Adam
Alik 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 Alik.
değiliyor kardeşim benim.
Sıkıştım Alik burada.
Tamam tamam o bende.
sende mi? Hmm, hmm, he.
Ya çalma be adam. Yeter be adam.
<laughs> Adam ölmedi.
Alamadı ki zaten.
FF.
Adam Zhonya bastı baba.
Zhonya bastı.
Sıkıntı yok. Adam bu arada ulti atacak ya.
Abi sen
Yo yo attı herhalde.
Demek kanka. O yanarak ölsün bir kanka da çok şey yaptı.
<laughs> Ignite mi attın?
Yok kanka şey, cehennem gene kahrımdan öldü.
Oy Talat.
Bu da kahrından ölebilir ya.
Biz öldük kahrımıza.
Gireceğim ben ona. Öldü bu arada bu. Yavaşlattım. Ah lan yavaşlatamadım.
O kanka manam bitti. Miyanam bitti. Allah kahretsin.
Benim de mana bitti.
Öyle o zaman.
Yavaşlattım.
Yani öleyim burada.
Öyle öyle orada öyle.
Manam bitti. Manam bitti. Çıkarım ben buradan ya.
Arkada minyon tut lan onu boş ver.
Kanka dur bakayım şuradan
Kanka Allah'ım. Ali menem yok.
ağır yara alak da.
Mane.
Miyanasız miyanasız dolaşıyoruz oyunda ya. O iyi olmadı sanki.
Öldü bu kanka. Ah be Kayse'ye giremedim.
Hadi.
Oğlum öbür adam atsana. Ya adam geri be.
Öbür adamı nasıl keseceğim oğlum?
20 kilo var lan abi.
O taşman dönem taşma.
Benim asistlerle kilim toplamı 20 ediyor.
<laughs>
Kanka benim 20 tane asistim var. Kaç kill aldıysa benden belli değil.
Neyse benim.
Yalnız diğerlerinin toplamı 22 ediyor.
Ben. <laughs>
Dördümüzün toplamı 22 2. Neyse Ali yardım ettik biz de yani.
Oy ultim.
Sağ ol.
Tamam dayı ultim bir
O
Rica ederim.
saniye. Bitti oyun lan.
Kate öldü ha.
Oğlum oyun bitti kanka ultim bir saniye.
Ölmedi.
Keşke sonra bana da bassa. Dur la dur geldim.
Keşke.
İyi.
Geldim geldim. Kim tek yesin isim verin. Kanka sen bir çekil şuradan. Tamam cana tek yedi agalar.
Resmen yaşattım Ali'yi yani.
Ama ben de arkada bir cana tek diyorum.
Niye benden 300 ya?
Rica ederim Malik.
Al canım.
<laughs> Oo, öldü o.
Lan bahtından öldüm. İçeri eziyet namlucu.
<laughs>
Keyifli ne oluyor? Bu ne lan?
Ha,
Adam base'de kesiyor be.
Hadi.
Makine be.
hadi ya.
Ya Lian diyor.
Durun durun base'de bir ultim var.
Aa!
Hadi.
Tertemiz öldünüz sanki.
<laughs> Öyle.
Hadi ölümün dansı var ama yok. Yetmeyecek ya.
Bir tek deneyeyim mi la? Kubi dur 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 beraber gidelim kanka gel.
De bitirele sıktı bu oyun. Tarat. İki ultiyle şu çalıya gir.
Bitireyim kanka.
Bir düz vuruş atsam bitiyor zaten.
Bu adam açık eğlensin ya.
Ben işte.
Ha, ben de duruyor sanmıştım.
Ya.
Yok mu Talat'ın bir XKK yapması?
Yar. Tamam ben şuradan yarayım.
Talat
Şunu bir tek atayım da kanka ben bir rahatlayayım.
hadi. <laughs> Bitiremedik.
Öldü.
<laughs>
Daha manam olsa kanka yanlış dünya. Çok seri manam bitiyor. Orada şeyi kesip tekleniyordu adam. Mana yenileyecektim ne güzel.
Aynen aynen. Bu yine Zhonya bastı herhalde ya. Hı?
Kim şey mi? He ya bastı.
Ben ulti attım. Kaç vuruyor benim ulti? 500, 800 daha. Bir şeyler vuruyor işte.
Yeni.
Bir elli adam beni kurtarın.
Geldi.
Tamam. Tamam ilerliyor öldüyse. O cacıyor kasmış ha. Neyse yetiştim tek atayım da yakalarım işte ben.
Ve support ever ya.
Güzel güzel.
Şuna bak, adamın canını fullledik.
Ya ama adam var.
Biz orada ölelim.
Heh.
Tamam. Yazdım.
Daha sonra olursam can basmayacağım.
Öyle.
<laughs>
Of çok mu sıcaksın?
Oo bak.
Oralarda sıcak mı ya?
Sıcak sıcak bugün sıcak.
Sıcak.
Ben çok sıcakladım.
Yok mu ya senin kanka?
Ben 12.30'dan beri dışarıdayım, piştim.
Talat.
Kanka adam tüm skill'lerini attı ya.
Malik ne örüyorsan?
Neye gidiyordum?
Bir saat kestim ben.
Monitörümüz yokmuş ki.
Hep mi?
Kaç kaç. Boş ver. <laughs>
Top.
Kaçamadım.
Ölür mü bu adam?
Yalnız adam her şeyini attı.
Kubi kaç. İyi.
Arkada adam öldü. Lan asist gelmedi.
Kanka ultim biraz geç döndü ya. Tık. Kubo İrelia var ya bizi böyle peynir ekmek niyetine.
Ben gel.
Lan kartopu değmedi lan.
Bekleyin bekleyin girmeyin ben bir daha Ben bir şu asırlık değnek alayım da.
Kartopunu izliyor.
Geldik.
Oyunu kaybetmemiz yok mu burada?
Tam mıyız? Yok yok. Biz adam olarak üstünüz şu an ya.
İmkanı yok.
Engage atmamız lazım sadece.
Git bu arada. Gir gir gir. Ali gir arkadayım gir.
Hadi
Tamam arkayı tuttum ben.
yardım bana, yardım bana, yardım beni keser.
Ha, var mı daha adam? Gel gel sen de gel.
Şurada.
Sen de gel sen de.
Ya hadi bitirin yeter ya.
Alik niye öldü ya? Vallahi onu merak ettim. İrelia mı kesti kanka?
Kulübeniz yetersiz kaldı.
Oo.
Oğlum daha ne can basayım?
<laughs>
Oy oy o da öldü dur.
Oha.
Gel gel o da öldü gel.
Hadi abi bitsin de.
Talat koş Talat.
Kanka manan resetlenmesini bekliyorum ya.
Ulti yemeyen anlıyor.
Evet,
Ya <laughs> yeme şu skill'leri.
Talat kesemiyor ki adamı.
Çanta can basıyor. Can basıyor. Bir skill yiyor. Gidiyor tüm bastığım can.
Sen kuleye vurdu Enes.
Hadi.
Vuruyordum ama öldüm.
Talat. Tamam kazandık.
Aa, size kefaret attıydı.
Alik V9 ya.
Ali doğru.
Öyle oldu. Biraz
Ay hak ettin, hadi atalım.
Ayıp be kardeşim. Raport farkı GG.
Yani tabii ki ama.
Uy dur dur dur. Kutu açacağım.
GG.
Baba kartuş da vurmuş. Herkes vurmuş takımda.
Kanka, kanka ben vurdum da benim.
Ben